Arkadaşlar. Bugün arkadaşım Koray'ın şey Amerika'dan verdiği bir tane ne hediyeyi açacağız.
Amerika'dan.
Ya öncelikle şey bayağıdır video çekmediğim için özür dilerim. Çocuğum ya ba- baktım olmayabiliyor.
Şöyle yırtabilirsin. Yardımcı olayım mı oğlum?
Ha, evet o.
Bence burasını yırtabilirsin diye düşünüyorum.
Evet ya yırttım.
Evet. Bence böyle çıkar.
Yani evet. Hop.
Hı.
Hop. Arasından çıkıyormuş ama biz yanlış yaptık.
Hı hı. Yok. Şurasını sen çek anne. Şurasını sen, şurasını çek. Şunu tut, çek. Çek, çek, çek. Tamam. Hı.
Tamam.
Şimdi açabilirsin.
Şimdi bayağı da katlamışlar. Benim adımı yazmışlar şuraya Yiğit.
Oo. Paw Patrol bu.
İlk evet.
Hangi karakterler?
Petrol. Şöyle arkadaşım şöyle şeyler gör. Şu, şu kitap sonra ona bakarız.
Evet, şurasında şöyle.
Bunun içindekileri.
<gasps> Wow.
Şöyle boyama falan var. Şunda arkadaşlar. Şurada kalemler var. Şöyle. Şurada da şu da kitap herhalde, bakalım.
Puzzle.
Puzzle'mış.
Puzzle yazıyor.
Puzzle.
Bakalım, çevir şöyle bakalım. Şöyle gösterelim arkadaşlara.
Şöyle bakın.
Hmm, bu şekilde.
Şöyle şeyler var. Bunda.
Çok güzelmiş. Öyle kalsın istersen şurayı açabilirsin.
Şimdi şurada da şeyler var. Kalemler.
Ayrıca bunu da düzenleyici olarak kullanabilirsin bence.
Evet. Arkadaşlar şöyle. Şunda beş adet falan kalem var.
Dur ben sana.
bir, iki, üç, dört, beş adet kalem var.
Evet, şu koruyucusu. Bu çantaya takılıyor.
Çantaya takılan bir şey. Şurada da şöyle bir kalem var. Hmm, Petrol gibi.
Çok özel bir şey bu, değil mi?
Evet. Bir de Amerika.
Wow.
Hangi renkmiş?
Orayı çizme bence.
Ha, evet. Yani siyah renk.
Şunun içine de bakalım mı?
Ama yani,
Boya var arkadaşlar.
evet.
Pastel mum boya.
Bakalım.
Hı hı.
Hmm, evet.
Bir, bir boyayalım mı bunun bir tanesini?
Boya.
Boyayalım, arkadaşlara gösterelim, tamam mı?
Tamam. Evet. Tamam.
Hangisini boyamak istersin? Aa, ay çok güzel.
Arkadaşlar.
Hangisini boyamak istersin?
Ay.
İstersen şunlardan bir tanesini boya şimdi.
Şura.
Şu küçük e,
Ha evet, küçük yerlerden.
bulamadık arkadaşlar.
Heh, bura.
Şunlardan bir tanesini boyayalım.
Şuraya koyalım.
Limonu boyayalım mı? Ya da kurbağayı.
Bugün bir tane kurbağasını boyayalım. Bakın.
Şurasından açılıyor. Heh, evet çıkar.
Şunu çıkar. Bakın.
Bakalım nasıl boyanıyor.
Şöyle.
Oo, bu çok özel bir şey seri arkadaşlar.
Evet. Bir de Amerika'dan geldi bu.
Burada da bir şey var. Şimdi bunu da size göstereceğiz.
Sizin Amerika'da arkadaşınız yok falan derseniz yarın da onu arayıp video çekerim, ona göre bak. Yorumlarda okuyorum. Öyle bir şey derseniz yarın hemen ararım. Konuşurum, onu da atarım bak.
Arkadaşının adı neydi?
Koray.
Koray.
Yani şey, yani inanmazsınız falan orada falan diye o zaman dedim, o zaman derim ki şey, oradaki havayı gösterin derim. Gösterirler. Bir de buradakini gösteririm.
Ee, babası bir bıçak verir misin bize?
Görürsünüz. Havalar farklı değişik oldu yani.
Bunu da gösterelim arkadaşlara.
Evet. Ay.
Bu sanırım bıçakla çıkacak anca.
Evet. Yok.
Şurasını kesebilir misin?
Evet. No.
Babası bize yardım etsin.
Evet.
Tamam.
Aç, aç.
Tamam. Teşekkürler.
Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyordum ama ne yapayım, baktım olmuyor okullar falan filan.
Al bakalım. Bir bak, bu kurbağayı bir gösterelim. Aa, çok güzel boyadın. Evet arkadaşlar, şu an okullar on beş tatil olduğu için.
Çok az var. Evet, çekebiliyorum.
O sticker mı bunlar?
Evet, sticker.
Hii, harika bir şey bu.
Oo, çok iyi ya.
Arkadaşlar Yiğit bunlarla çok güzel resimler yapar.
Evet.
Bu stickerları buraya yapıştırıp bir dünya oluşturuyorsun kendine.
Oo.
Ben öyle anladım.
Hmm.
Mesela stickerları buraya yapıştırıyorsun. Burada bir yaşam belirtisi oluşturuyorsun.
Hmm.
Evet, böyle. Mesela buralara yapıştırıyorsun. Buraları canlandırıyorsun stickerlarla.
Hmm.
Buralara bir şeyler yazıyorsun.
Ha, tamam.
Biz buraları sonra yapacağız arkadaşlar.
Her yeri gösterelim.
Özel. Çok özel bunlar.
Dur bir saniye şuradan.
Evet.
Şurası da. A, B, G şıkkı.
Evet. Hmm.
Hmm. Evet. Ben bugün bilsem sınavıma girmiştim. Ondan gece çekmek zorunda kaldım bu videoyu. Arkadaşlar.
Evet.
Bugün yayınlarsın değil mi videomu?
Evet, bugün yayınlarız. Home. Ay çok güzel bir şey bu.
Ay evet, çok güzel bu.
Bunları bol bol yaparsın. Biz arkadaşlar Yiğit bunları yaparken de tekrar videolar çeker size, ben öyle düşünüyorum.
Evet. Evet, çekerim.
Böyle. Bir de dış kapağını gö- gösterelim mi arkadaşlara?
Olur.
Şöyle kapatalım. Aa, çok harika bir şey bu.
Bu tarafı böyle, diğer tarafı da.
Tam bir resim çantası.
Evet.
Getir orayı da. Şöyle kapanıyor.
Şunların hepsini koyayım mı?
Yo, bir kapat bakayım. Evet, böyle bir çantası var.
Evet.
Tam resim çantası. Okula giderken resim defterini, boya kalemlerini koyup bu şekilde götürecek Yiğit'ciğim.
Gidelim.
İsmi de yazıyor.
Evet, Yiğit diye arkadaş Koray çok öğrenmiş. Yiğit diye şuraya yazmış.
Ya.
Şey bu arada da şey bura, bu Türkiye'de arayın, hiçbir yerde bulamazsınız. Ondan şimdiden bunun ıı, arkadaş ne?
Hmm. Bu ne? Bunu da deneyelim mi?
Ne ne?
Dur bir saniye.
Ha. Az önce buna bakmadık mı biz?
Heh, bakıyorduk. Evet. Şununla da deneyebilir misin?
Tamam.
Kalem.
Bu kalem mi? Şunu mu?
Hı hı.
Şurası.
Aa, tahta kalemi.
Evet.
Bence bunun tahta için yeri de vardır. Biz bunu araştırırız.
Evet.
Hı hı. Hadi artık videoyu kapatalım mı?
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bugünkü videomuz bu kadardı. Atmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.